Solumuza bir kurt geçti. Yani yirmi metre bir aralıkla sancağımızın önünden geçti. Dedik zafer bizim inşallah.
Bakın bu insanlar kurdun ne manaya geldiğini biliyorlar.
Biliyorlar.
Neden bu hareket birilerini rahatsız etti?
O Bozkurt hareketinin nasıl bir kadim Türk simgesi olduğunu kanıtlayacağız.
Bu çok ilginç bir şey bu arada.
Çok ilginç.
Yani onuncu yüzyılda Türk kadınları bozkurt işareti yapıyor.
Kurtun arka ayaklarına dikkat. İşareti görüyorsunuz değil mi bu?
Savaş alanında da kurtlarla ilgili ilginç bir taktik izliyor. Tam bir psikolojik harp.
Kurt Türk'le nasıl özdeşleşmiş? Neden kurt?
Çok daha esrarengiz bir tarafı var bu işin. Kurt her zaman Türklerde ordunun önünde. Bakın ya arkadaş, bir milli maçta bile ben seninle bir araya gelemeyeceksem ben seninle nerede bir araya geleceğim?
Ordunun önünde, yanında.
Senelerce güneş dil teorisi bu memlekette konuşulmadı ya. Gizlediler.
Efendim merhabalar, Ferda Yıldırım YouTube kanalındasınız. İkinci defa ağırladığımız bir konuğumuz var. Gazeteci yazar Ömercan Talu. Ömer'e hemen bir merhaba diyelim. Sonra sizleri bir görüntüyle baş başa bırakacağım. Ömer hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Daha önceki yayın neydi bilmeyenler varsa o hani konuşulmayan İstanbul'un işgal yılları biraz bizim için utanç olduğu için herhalde konuşulmayan, yazılmayan, çizilmeyen bir dönemdir.
Maalesef.
Ama onun kitabını yazan biri var. Ömercan Talu, İstanbul'un işgali geldikleri gibi gittiler. Bunu konuşmuştuk. Bugün de sizlere bu kitaptan hediye edeceğiz. Ana konumuzu söyleyelim mi?
Tabii.
Bir görsel ekrana verebilir miyiz arkadaşlar? Merih Demiral'ın görüntüsünü bir ekrana verelim. Bir diğer görüntüsünü de verelim. Neden bu hareket bu kadar konuşuldu, tartışılmaya da devam ediyor?
Aslında burada şunu sormak lazım. Neden bu hareket birilerini rahatsız etti? Yani e, bir insan her türlü e, şekilde, yani tabii böyle bir terbiyesizlik, saygısızlık içerisinde bulunmadığı müddetçe sevincini paylaşabilir. Sevincini paylaşmak için de istediği bir sembolü, işareti kullanabilir. Neticede bu sembol Türklerin kadim geçmişinden e, gelen bir sembol. Yani yeni icat edilmiş bir sembol değil. E, tarihi otuz yıl öncesine dayanan bir sembol değil. Dolayısıyla e, değerli futbolcumuz bence sevincini gayet içten bir şekilde paylaştı ve hemen ardından da zaten bu konuyla ilgili açıklamasını yaptı. Ben dedi sevindim. Tribündekileri gördüm. Onlar da o hareketi yapıyordu ve Türk olmanın gururunu hissederek böyle bir şey yaptı.
Bir şey daha söyledi, ne mutlu Türk'üm diyene dedi.
Evet, ne mutlu Türk'üm.
Ne mutlu Türk'üm diyene sözü de hala böyle bazı bünyelerde alerjik reaksiyon oluşturuyor maalesef ki.
Evet.
Şimdi konuyu detaylandıracağız. Sizlere bu kitaptan hediye edeceğiz dedik. Soralım hemen e, yazarına kaç tane hediye edelim?
Takdiri size bırakayım.
on.
Olur.
on kişiye bu kitaptan hediye ediyoruz. Ömercan Talu, İstanbul'un işgali geldikleri gibi gittiler. Instagram sayfamda bu kitabı nasıl kazanacağınızı, edineceğinizi de sizlere duyuracağım. Lütfen bu yayının postunu da bekleyin. Orada kitabı nasıl kazanacağınızın şifresi olacak. Biz bugün Merih Demiral'ın yaptığı o Bozkurt hareketinin nasıl bir kadim Türk simgesi olduğunu kanıtlayacağız.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Doğru mudur? Mesela bize bir kanıt göster.
Buradakiler ne? Onu söyleyelim öncelikle. Şimdi en baştaki ve ortadaki e, Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki posta pulları. Ve çok e, açık bir şekilde kurt sembolü kullanılmış. Yine altta da gördüğünüz e, yerde de e, o dönemki bir enstitüde kullanılan bir amblem var. Ve bu amblemin özelliği de şu.
Atatürk'ün direktifiyle böyle bir amblem tasarlanmış. Hı hı. Yani Atatürk döneminde kurt sembolüne biz o kadar çok yerde rastlıyoruz ki yani burada örneklerini göstermeye çalışsak program sadece o örnekler üzerinden gider. Ee, Atatürk'ün bizatihi çizdirdiği, bizatihi e, kabul ettiği, istediği semboller e, şekilde kullanılmış. Tabii
Bir tanesini biz ekrana yansıtıyoruz şimdi.
evet, mesela bu, bu çok ilginç bir şey bu arada.
Çok ilginç.
Yani evet.
Kurtun arka ayaklarına dikkat. Arka ayakları bataklıkta. Bataklıktan çıkışı aslında temsil ediyor.
Ön ayakları da zaten bir ivme şeklinde öne doğru, evet, hareket almış bir şekilde.
Evet, hareket almış, aksiyon almış durumda.
Tabii Cumhuriyet'in ilk yılları. Ee, hakikaten o dönemki Türkiye'yi temsil ediyor bu kurtun bu hali de. Kurt aslında en temel e, bakımdan incelediğimizde Türklerde, eski Türklerde binlerce yıllık kadim gelenekte e, Türk'ün rehberi ve kurtarıcısı olarak görülür. Rehber dediğimiz şu. E, kurt ordunun önünden gider ve orduya, orduyu nereye sürüklerse, orduya nasıl bir taktik e, sembolü, sembolü çizerse ordu ona göre hareket eder ve savaşı kazanır. Bunun örnekleri var. Mesela en e, önemli örneği Oğuz Kağan Destanı. Oğuz Kağan Destanı'nda e, bir kurt geliyor Oğuz Kağan'a ve diyor ki işte sefere çıkıyorsun, senin ordunun önünden ben gitmek istiyorum diyor. Hatta çok acayip bir şekilde oluyor bu. Oğuz Kağan dinlendikleri çadırda tan vaktine doğru e, bir şekilde o şeyde vardır ya böyle sabah saatine yakın bir saat. Öyle bir saatte bu kurtla karşılaşıyor. Yani saat de böyle ilginç, böyle esrarengiz anlar, böyle şey vardır ya, kimi insan böyle yarı uyku yarı uy- uyanık arasında. Böyle bir vakitte ve ordunun önüne katılıyor. O orduyu zaferden zafere koşturuyor. Bir diğer şey de şudur. Türkler ne zaman e, başı sıkışsa, dara düşse, evet, hatta yok olma tehlikesiyle karşılaşsa.
Dara düşse kurt geliyor, yardım ediyor.
Bakın Ergenekon Destanı bunun en büyük örneği.
Şimdi tam onu soracaktım Ömer. Kurt Türk'le nasıl özdeşleşmiş? Neden kurt? Kurt'un bizim hem mitolojik e, tarafımızdaki yeri ne?
Hı hı.
Şimdi biliyoruz, evet, Türk demek işte bu hareketi yapan demek. Nasıl girmiş Türklerin yaşamına? Bence oradan başlayalım işe.
As- aslında şöyle. Şimdi o coğrafyada e, Bozkır biliyorsunuz. Hı hı. E, kurtlarla çok e, haşır neşir olunan bir durum var.
Haşır neşir bir durum var.
Bir de Türkler e, göçebe bir hayat tarzını benimsedikleri için genellikle hayvancılıkla uğraşıyorlar. E, dolayısıyla hayvancılıkla uğraştıklarında işte sürüye en çok saldıran e, işte kurtlar tabii. E, oradan da böyle bir imge alınıyor. Fakat çok daha esrarengiz bir tarafı var bu işin. Yani işi coğrafyadan vesaireden de uzaklaştıran. Ya arkadaş, Türkler kurdun Tanrı'dan geldiğini, yani Tanrı'nın yeryüzündeki neredeyse sembolü olduğuna inanıyor. İşte hatta ona farklı isimler veriyorlar. Gökbörü, kökbörü diyorlar ondan sonra. Hatta Atatürk'ün e, Atatürk'e yakıştırılan sıfatlardan biridir de aynı zamanda gökbörü.
Biri, biri gökbörüdür, diğeri bozkurttur.
Bozkurt'tur, aynen öyle. Yani burada göklerle kurdu e, bağdaştırma, hatta Tanrı'yla bağdaştırma durumu var. E, yani kurdun böyle bir Türklerde önemli yeri.
Ergenekon destanını hiç bilmeyenler için soruyorum.
Hı hı.
Zaten yani bilmiyorum, bu coğrafyada olup o destanı okumamak büyük bir eksiklik olsa gerek. Herkese buradan bir ev ödevi verelim. Okumayanlar için söylüyoruz tabii. Ama kısacık bir bilgi verelim mi? Destan neyi anlatıyor?
Aslında biraz önce bahsettiğimiz imgelerle çok benzeşen. E, Türkler e, bir yere sığınıyorlar ve bu sığındıkları yerde o kadar çok türemeye başlıyorlar ki artık oraya sığamamaya başlıyorlar.
Evet.
Fakat çıkış yolu da bulamıyorlar. Orada nasıl çıkacaklarını da bilemiyorlar. Ya zamanla oradan çıkış yolunu unutmuşlar çünkü gizli, böyle hani derler ya, sote bir yer diye. Gizli bir yer gibi. Ya oranın çıkış yolunu unutmuşlar ya da daha başka bir durum var. Ve en sonunda artık bir gün bir kurt, bir delik gösteriyor onlara. O yerden çıkabilecekleri bir delik gösteriyor. Ve o kurtla beraber o çıkış yolunu öğreniyorlar. Aynı zamanda burada bir de demirci var. Biliyorsunuz demircilik Türklerin zanaatlarından biridir aynı zamanda.
Hı hı.
E, bu demirci de demir eriterek çeşitli işte aletler vesaireler yaparak o e, Ergenekon'dan çıkış dediğimiz e, şeyi gerçekleştiriyorlar. Yani o biraz önce söyledik ya, kurt bir rehberdir diye.
Hı hı.
Burada aslında bir rehber olarak da göstermeleri var.
Ergenekon'dan çıkışın bir tablosu var. Onu da bir ekranlara yansıtalım. Üç numaralı görsel.
Evet, Atatürk'ün e, çizdirdiği bir tablo.
Evet. Atatürk'ün çizdirdiği bir tablo bu. Kurdu görüyorsunuz orada zaten. Tasvir edilen de Ergenekon'dan çıkış.
Bakın bu çok ilginç. Kurt her zaman Türklerde ordunun önünde.
Hı hı.
Bakın, evet, yakın dönemden bir örnek verelim mi?
Ordunun önünde, yanında ve var yani. Lütfen.
Bakın, ben bir askerden, e, Suriye'de savaşmış, çarpışmış bir askerden de duydum bunu ama tabii bunu kanıtlayabileceğimiz bir şey yok neticede. Bu bizim kendi kişisel görüşmelerimizde anlattığım şey. Hakikaten kurdu bir gün operasyonda önlerinde gördüklerini ve buna sadece kendisinde değil birçok arkadaşının şahit olduğunu anlatmıştı. Ama e, daha sonra bir bilgiye rastladım. Bakın, Gazi Mehmet Ali Soy, Büyük Taarruz'da, Büyük Taarruz'da e, orduda bir asker. Onun anlatımı o kadar tüyleri diken diken edici ki. Şöyle bir şekilde olayı kısaca söyleyeyim. Sancağımızın yirmi metre önünden sağdan sola bir kurt geçti. Bakın kurdu gördüklerinde tepkileri şu. Dedik zafer bizim inşallah. Zafer bizim, böyle de asker bağırdı.
Ay gözlerim doldu.
Bakın e, tabii çok iyi olur.
Sesini bir dinleyelim mi? Yedi numaralı görseli bir susalım, bir dinleyelim.
Kilometre ilerleyip önümüzü bir kurt geçti. Solumuza bir kurt geçti. Yani yirmi metre bir aralıkla sancağımızın önünden geçti. Dedik zafer bizim inşallah. Zafer bizim. Böyle de asker bağırdı.
Bakın bu insanlar kurdun ne manaya geldiğini biliyorlar.
Biliyorlar.
Belki okuma yazma bilmiyorlar. Dikkat edin.
Ama kurdun anlamını biliyorlar.
Ama kurdun anlamını ve kurdun ordunun önünde olduğunda ne mana ifade ettiğini biliyorlar. Dikkat edin, sadece birisi değil. Ne diyor? Asker bağırdı diyor. Yani asker hep bir ağızdan. Zafer bizim inşallah. Yani kurdu gördüklerinde genel bir tepki olarak bu gelişiyor. Demek ki o dönem bunlar bilinen şeylerdi zaten. Biz ne zaman bunları unuttuk? Orasını bilmiyorum. Ayrı bir tartışma konusu.
İşin şu kısmını da hep atlıyoruz. Sadece Türkiye değil, bütün Türk coğrafyasının aslında kadim simgesi.
Muhakkak.
Batı Trakya'dan Bakü'ye, Gagavuzya'dan Sibirya'ya, efendim, Doğu Türk Türkistan'dan Tebriz'e, e, Kerkük'e, Gagavuzya'nın bayrağında kurt var aynen.
Tabii. Gagavuzların biliyorsunuz bayra bayrağında kurt vardır yani.
Türkler aslında birbirini bu hareketle tanıyorlar.
Evet.
Irak Türkmen cephesinden milletvekili bir beyefendi var. Altı numaralı görsel. Bir onu ekrana verebilir miyiz? Bakın bu beyefendi Irak Türkmen cephesi Kerkük milletvekili Erşat Salihi. Küçük bir kız çocuğuna bozkurt yaptırıyor. Yani demeye çalıştığım şu.
Bizdeki insan tam Asena.
Kız da tam Asena gibi zaten.
<laughs> Bizdeki algısı hep bir siyasi partiyle özdeşleşmiş bir hareket gibi duruyor.
Evet.
Ama aslında Türklerin kadim simgesi, yeterli bu görsel.
E, Türklerin kadim simgesi. Bunu o yüzden ben e, o şeyde futbol maçından sonra yaşanan hadiseden sonra da yazdım. Dedim ki bakın bu işaret, bu sembol salt bir partiye mal edilebilecek bir şey değildir. Bu Türklerin binlerce yıllık bir e, geleneğidir, bir sembolüdür. Siz bunu buraya çektiğiniz zaman bir kısır yere sıkıştırmış oluyorsunuz ve doğal olarak o partiyi seven sevmeyen insanlar, o partiye sempati duyan duymayan insanlar var. Yani e, o parti iyi veya kötü manasında söylemiyorum.
Evet evet.
E, bu buraya hapsediyorsunuz. Siyasetin böyle keskin e, kısır sınırlarına hapsediyorsunuz. Bakın e, hemen anlatalım. O sembol e, o partiye ait mi değil mi? Alparslan Türkeş'in oğlu Tuğrul Türkeş.
Ne diyor?
Kendi ağzıyla şöyle bir şey söylüyor. Bu işaret bütün Türk dünyasının sembolü. Bakın bin dokuz yüz doksan birde Bakü'de gördük. İşaret Türkiye'ye oradan geldi. Bakın Alparslan Türkeş'in oğlu. Kendisi söylüyor. bin dokuz yüz doksan birde Bakü'de gördük ve Türkiye'ye oradan getirdik biz bu işareti diyor. Ee, sonra bir milyon insan Alparslan Türkeş'i Bozkurt selamıyla selamladı diyor vesaire anlatıyor. Sadece o da değil. Alparslan Türkeş'e bu işareti öğrettiğini iddia eden birisi var. Profesör Doktor Hanım Halilova.
Azerbaycan Türk'ü bir profesör hanımefendi.
Azerbaycan.
Ses kaydı da var.
Evet.
Merak edenler bulabilirlerdi. Alparslan Türkeş'e bu hareketi nasıl öğrettiğini anlatıyor. Yani biz buna niye aktarıyoruz? Kadim bir simge var önümüzde. Türklüğümüzün simgesi ve biz bunu reddediyoruz. Ve sadece bir siyasi partiye aitmiş gibi davranıp ona göre tepkiler geliştiriyoruz.
Evet.
Ve Merih Demiral'ın yaptığı bu hareketi e, bence koruyamıyoruz bile futbolcumuzu U E F A'nın açtığı soruşturma karşısında.
Ya bakın fut, futbol sahasında e, bazı futbolcular kendi inançlarına vesairelerine göre e, semboller yapıyorlar, hareketler yapıyorlar.
Yanlış mı düşünüyorum?
Onların hiçbirisi tartışılmıyor. E, ne zaman ki tabii bunları tartışanların bir kısmı da genellikle Portekiz'i falan destekleyen tipler. Böyle acayip acayip tipler türedi biliyorsunuz.
Evet.
E, yani bir ya arkadaş bir milli maçta bile ben seninle bir araya gelemeyeceksem ben seninle nerede bir araya geleceğim? Nerede bir uzlaşı sağlayabileceğim? Orası ayrı bir tartışma konusu. Bakın.
Daha önce de çok özür dilerim Ömer, ee, bir asker selamımız sorun olmuştu. Bence karşı oldukları bizim sembollerimiz değil de karşı oldukları biziz yani.
Bakın Batı, Batı, Ruslar Türklerin sembollerini çok iyi biliyorlar. Bizden daha iyi biliyorlar çünkü. Bakın örnek vereyim. Ee, Türk araştırmalarını ilk nerede başlattılar biliyor musunuz? Rusya. Yani nereden beklersiniz? Yani Türk devletlerinden biri başlatmıştır diye. Hayır. Rusya başlattı ve bu alanda çok ileriler. Batı'da da çok ciddi çalışmalar var Türkoloji alanında. Onlar bizden daha iyi biliyorlar aslında. Yani bir şeyleri anlatmamızın da çok bir manası yok onlara ama e, dediğiniz gibi burada mevzu şu.
Manası yok, doğru.
E, Türklerin bir şekilde kabullenilmeyişi. Bakın e, biraz önce o şeyi de tamamlamış olayım.
Azerbaycan Türk'ü hanımefendi.
Azerbaycan e, Türkiye olan hanımefendi Profesör Doktor Hanım Halilova şöyle bir şey söylemiş. Bozkurt M H P'nin işareti değil, tüm Türklerin işaretidir.
bin dokuz yüz doksan ikide Alparslan Türkeş'e bunu Bakü'de ben öğrettim demiş. Hatta ilk başta yanlış yaptı, sonra e, o metalci işareti onu düzelt falan dedim vesaire diye de böyle bir e, şey yapıyor, latife ediyor kendisi. Yani dememiz o ki e, bu sadece bir partiye mal edilirse, bir partiye aitmiş gibi aksettirilirse biz kendi sembollerimizden böyle yavaş yavaş uzaklaşırız. E, yıllar sonra hakikaten bize ait bir şey kalır mı kalmaz mı orası da meçhul olur.
Yani bize ait olan şeylere sahip çıkmamız gerekir. Biz Ömer'le
Ya evet ya bakın İngilizlerin mesela sembolü nedir? İlk aklınıza gelen aslan. İngilizler aslanı mesela sembolize eder. Bir başka ülke horozu sembolize eder.
Fransızlar horoz, Ruslar ayı.
Ee, Ruslar ayı. Ya Türklerde de kurt yani bu kadar basit. Bunun aslında böyle tartışılmasının bile e, manasının olmaması lazım. Ama bir art niyet var tabii ortada.
Bir, bir numaralı görseli verebilir miyiz ekrana arkadaşlar? bin dokuz yüz yirmi yedi yılında dolaşıma giren beş liralık banknot bu.
Evet.
Erken Cumhuriyet dönemi diyebiliriz buna.
Tabii tabii tabii. Zaten dikkat edin, e, Latin alfabesini de geliştirilmiş henüz.
beş liralık. Evet, evet, evet. Ee, yine görüyorsunuz orada bir kurt sembolü var. Bir de yedi numaralı görseli bir ekrana verelim arkadaşlar. Orada da Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün tasarlattığı bir arma. Yine Cumhuriyet erken dönemi bu. Ee, yine bir kurt görüyorsunuz.
Evet, tabii bu, bu bir yarışmada bir yarışmada e, yarışmaya katılıyor bu şey.
Cumhuriyet'in ilk yılları.
Ama bunlar kullanılmıyor.
Hı hı.
Yani böyle amblem olarak tasarlanıyor fakat kullanılmıyor.
Kullanılmasa da kurdun biz hayatımızın içinde, parada, armada, resimde olduğunu görüyoruz.
Tabii. Ya bakın. Dedik ya biraz önce Batı bizden daha iyi biliyor bizim değerlerimizi diye. Bir e, adam var çok da meşhur. Hatta Atatürk e, döneminde yaşamış. Hatta İstanbul'un işgalinde de İstanbul'da ajan olarak faaliyet göstermiş bir adam. Armstrong. Şimdi bir kitap yazıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz otuz beş. Grey Wolf Mustafa Kemal diye.
Gri kurt.
Bozkurt diye İngilizce'de böyle bir şey yapıyorlar. Yani Bozkurt Mustafa Kemal. Adamlar bizi bizden iyi tanıyor. Adamlar Atatürk'e onlar da Bozkurt diyor. Hakikaten çünkü Türk'ün e, eski tarihine baktığınızda, destanlarına, efsanelerine baktığınızda Atatürk'ün e, sembolize edilmesi gereken tek varlık Bozkurt.
Bozkurt.
Bunu görüyorsunuz.
Edebiyatımızda da sıklıkla görüyoruz. Ee, Nazım'ın Kuvayi Milliye Destanı'nda e, Mustafa Kemal Atatürk için yazdığı dizelerin arasında sarışın bir kurt gibi ifadesi geçer.
Evet, evet, evet.
Attila İlhan'ın romanının adı Kurtlar Sofrası. Örnekleri çoğaltabiliriz tabii.
Kurt Kanunu.
Kurt Kanunu.
Yani bu, bu, bu anlamda o kadar çok örnek var ki. Fakat çok acayip, biraz önce de e, kısaca değindik. Yani biz ne zaman bunları unuttuk? Ne zaman bize unutturuldu? Atatürk döneminde var olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Peki nerede o kopukluk oldu? Mesela orası ilginç bir yer. Orayı bir tespit edebilmek lazım. Ben bunu mesela İstanbul'un işgalinde de görüyorum. Nerede koptu bu bilgiler? Bir döneme kadar biliniyordu. Mesela Amerika'nın da işte işgal kuvvetleri arasında oldu. Nerede koptu? Muhtemelen benzer bir dönem. Çünkü e, biz bir teşkilata girdiğimizde, ismini de vermek istemiyorum. Bazen YouTube sansürü yapıyor vesaire. E, o teşkilata girdikten sonra bizim milli eğitim sistemimize kadar birçok sistemimiz değiştirildi. Muhtemelen, tabii bir daha detayına inmek lazım ama o dönemde bu bağlantıların kesilmiş olma ihtimali var diye düşünüyorum.
Ben de şunun cevabını almak istiyorum senden. Bu ayrı bir programın konusu esasında. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk Türklükle ilgili araştırmalar, bu konudaki çalışmaları. E, buraya özel bir önem atfetmiş zaten.
Çok doğru.
Ben okudum ama ne kadar doğru bilmiyorum. Başucunda Yakut Türkçesiyle yazılmış bir kitap olduğu söyleniyor. Ölürken bile başucunda o kitabın, Yakut Türkçesiyle yazılmış bir kitabın durduğu söylenir.
Biliyorsunuz bunun, bununla ilgili e, yaşanmış bir olayı Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı anlattı. Kendisinin bizzat e, yaşadığı bir olayı. Geliyorlar Yakutistan'dan ve Atatürk'ün kütüphanesindeki bu Yakut Türkçesi lügatının fotokopisini istiyorlar. İlk başta ziyarete geliyorlar. Ondan sonraki sene tekrar gelip fotokopisini istiyorlar. Kendisi Anıtkabir'deki ilgili görevliyi arıyor. Daha sonra o görevli şöyle bir şey söylüyor. Efendim bunu veremeyiz. Niye diyor? Çünkü iki tane var. Birisi küçük lügat, birisi on iki ciltlik büyük lügat. Ve her sayfasında Atatürk'ün notu var. Bakın on iki ciltlik e, Yakut Türkçesi lügatının her sayfasında Atatürk'ün notu var. Ya soruyorum, hakikaten en son ne zaman sözlük okudunuz ve üstüne not alarak? Atatürk'ün e, dehasını, ön e, görüsünü anlayabilmek çok başka bir şey. Yani bir, bir lügatı almış, her sayfasını detaylıca incelemiş ve notlar çıkarmış. Yani dolayısıyla bu gizliliğe tabi oluyor. O yüzden muhtemelen verememişlerdir. E, şimdi böyle bir insandan bahsediyoruz.
Türklük, Türkçe niye bu kadar özel ilgi alanında?
Çünkü unutmuşuz. Çünkü hep ihmal edilmiş. Çünkü hep unutturulmuş. Biz bakamamışız, okumamışız, cahil kalmışız. Yani bir o uzun bir dönem girmiş araya.
Mustafa Kemal Atatürk buna niye bu kadar işte önem atfetmiş?
Ya iki, iki şey var. Bir, dediğim gibi unutturulmuş ve tekrar onları hatırlatmak istiyor.
Hı hı.
İki, e, tabii.
Cumhuriyet'te yeniden hatırlatmak istiyor o değerleri. Evet.
İki, yani bir ulus devlet kurduğunuz neticede. E, bir ulus devlet kurduysanız bir milli varlığı da burada e, iyi bir şekilde temsil edilmeniz lazım. İyi bir şekilde yerleştirebilmeniz lazım bir milli kültürü. E, bunlardan dolayı. Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Bugün en Atatürkçüyüm diyenlerin bile bazıları maalesef Atatürk'ün bazı bu konulardaki çalışmalarından utanıyorlar. Hiç ağızlarına bile almak istemiyorlar. Niye utanıyorsunuz? Mesela söyleyelim. Güneş dil teorisi. Böyle bunu duyduklarında kaçacak yer arıyorlar. Güneş dil teorisini.
Neden?
Utanıyorlar çünkü niye? Onlara göre bu faşizan bir yaklaşım. Yani nasıl böyle bu saçmalık, böyle bir şey olur mu? Halbuki Atatürk bunu e, ciddi bilim insanlarına bu çalışmayı yapın, araştırmalarını yapın diye veriyor. Yani kafasından bir şeyler sallayıp da ortaya sürmek istemiyor zaten. E, sonra e, Türk tarih teorisi yine aynı şekilde bundan da utanıyorlar. Yani Atatürk Türk milletiyle ilgili ne tür çalışma yaptırsa onun hep üstünü kapatmaya çalışmışlar. Senelerce güneş dil teorisi bu memlekette konuşulmadı ya. Gizlediler hep.
Mu kıtası ile ilgili araştırmalar, bunlar şehir efsanesi değil, değil mi?
Tabii. E, Atatürk çok vizyoner bir insandı. Çok meraklı bir insandı. Eminim o konuya da değinecek, o konuyu da araştıracak bir şeyler yapmıştır. Yani ya bir defa karşınızda diyorum ya size, lügatın her sayfasına notlar alarak çalışan bir insandan bahsediyorsunuz.
Şehir efsanesi olamaz diyor. Bununla ilgili kitaplar var tabii, meraklısına söyleyelim.
Ee, bir efsane bile olsa, bir destan bile olsa onu muhakkak araştırmak istemiştir. Bakın şimdi Atatürk döneminden yine bir şey göstereceğim size, bir gazete haberi. Burada e, dijitalinde yine veririm, bunu da yayınlarsınız. Bir amblem var. Bakın şöyle bir şey yazmışlar. Başlık şu. Armamızın kabul edilen şekli. Yeni bir arma tasarlanmış ve onun kabul edilen şekli. Bakın armada e, ay yıldız ve onun altında da bir kurt. Böyle kuyruğu dik bir kurt e, koymuşlar. Yani o dönem bunlara yönelik böyle birçok e, örnek çıkarabiliriz. Yine bir örnek daha verelim. Bu da çok eskiden. onuncu yüzyıldan. Şair Firdevsi'nin e, Şehnamesi'nden bakın.
onuncu yüzyılda Türk kadınları bozkurt işareti yapıyor.
İşareti görüyorsunuz değil mi? Bozkurt işareti yapıyor. onuncu yüzyılda Türk kadınları.
Evet. Bu şimdi bir partinin sembolü mü yoksa binlerce yıllık kadim Türk geleneğinden gelen bir şey mi? Bakın onuncu yüzyıldan bahsediyoruz. Türk kadını. Türk kadını ve bir bozkurt işareti yapıyor.
Bozkurt yapıyor.
Orada diğer kadınlar da yapıyor da en net buradaki görünmüş. Onu yakınlaştırmışlar şöyle. Ee, bir bozkurt işareti.
Aslında kadının toplumdaki rolünü, önderliğini, kadının bereket olması onları da bence sembolize ediyor.
Evet. Bakın burada, burada kadınlar, erkekler, e, herkes bir arada ve bir, muhtemelen bir şenlik gibi bir ortam var. İşte kadınların bazıları bozkurt işareti yapıyor vesaire. Yani bu, buna bir örnek daha vereyim hatta. Kurttan bahsettiğimizde en çok efsanelerde, destanlarda anlatılan dişi kurt mesela. Şimdi dişi kurtu da şöyle anlatıyorlar. Türk ne zaman e, soyu yok olmaya yüz tutarsa o zaman devreye bir dişi kurt giriyor. Ve o dişi kurt e, on tane erkek evlat doğuruyor. on tane erkek evlat doğuruyor. Bakın burayla ilgili bir tartışma var. Neden sürekli bir dişi kurt üzerinden tekrar bir türeyiş, yani tam soy biterken tekrar böyle bir dişi kurt devreye giriyor vesaire. Burayı şöyle tartışıyorlar. Acaba Türklerde bir ataerkillik değil de anaerkillik mi var? Bu çok ciddi e, tartışılan konulardan birisi mesela. Efsanelerden böyle çıkıyor. Çünkü e, rehber kurt savaş alanında, ordunun önünde falan. Ama esas en kritik yerde Türk yok olmaya yüz tuttuğunda devreye giren esas dişi kurt. O yüzden e, bu da bunu da ben önemli gördüğüm için e, aktarmak istedim sizlere. E, bir de bazı e, eski Türklerdeki bazı kabilelerde kurt soyundan türeyenler, kurt soyundan türemeyenler diye boylar ayrılmış. Bu da mesela ilginç bir bilgi.
İlginç.
Yani bugün düşünebiliyor musunuz? Bir gözünüzün önüne getirin. Ee, bazı kavimleri kurt soylu, bazı kavimleri kurt soylu olmayan olarak ayırdığınızı düşünün. Yani o dönem bunlar ciddi ciddi böyle şey yapılmış. O kadar efsaneler insanların üzerinde etkili olmuş. Ee, ve şeye de değinelim. Artık sanıyorum programın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Onu da es geçmemiş olalım. Türkler e, savaş alanında da kurtlarla ilgili ilginç bir taktik izliyorlar. Tam bir psikolojik harp sanatı. Bununla ilgili çok örnek var ama bakın birkaç tanesinden bahsedelim.
Lütfen, çok da seviniriz.
Şimdi Osmanlı ordusunda yer alan deliler vardır, biliyorsunuz delileri. Meşhur. Deliler bedenlerine kurt derileri sararlar. Bazen kurt başlıkları giyerler ve kurt ulumasıyla düşman ordunun üzerine saldırırlar. O görüntüyü düşünebiliyor musunuz?
Bir ateşleme aslında durumu.
Yani
Harekete geçiriyor yani orduyu.
karşı tarafı düşünsenize, yani e, karşınıza gelen böyle acayip tipli, e, kurt kıyafetli ve uluyarak gelen bir güç var. E, ve o dönem şimdiki gibi hani tüfeğiniz yok yani gelirken vurayım falan. Kılıçla savaşacaksın göğüs göğüse tabii.
Göğüs göğüse mücadele var.
Yine tabii zaten deliler.
Adlarıyla müsemma bir durum var deliler. <laughs>
Ama bu sadece orada kalmamış. Bakın e, Ioannes Zonaras Malazgirt Savaşı ile ilgili e, bir bilgi veriyor. E, Roman Diyojen'in ordugahını kuşatan Türklerin dört nala at sürerek oklarına fırlatıyorlar ve anlaşılmaz bağırmaları ile köpek havlayışına benzer nara atarak Rum askerlerinin aklını başlarından alıyorlardı.
Yani e, <laughs> bu hakikaten bir taktik olarak izlenmiş. Sonra e, Süryani Mihail'in Vakainamesinde bakın tarih yazıcısı. Farklı tarih aralıklarıyla iki kez değinilen Türklerin batıya ilerleyişiyle ilgili bir hadisede köpeğe benzer bir hayvanın öncülüğünde hareket edildiği kaydedilmektedir. Ordunun önünde köpeğe benzer bir hayvan gördüğünden bahsetmiş. E, bir tarih yazıcısı ve Süryani bir tarih yazıcısı, yani bizden birisi de değil. O yüzden diyorum Türklerle kurtları ayıramazsınız. Türkler kurtlarla hep bir aradaydı. E, destanlarından hayatlarının içine kadar her yere, savaşlarına kadar her yere bunları aldılar. Ve yok oluşlarında da hep Tanrı'nın yardımıyla e, bir kurt geldi ve işte e, Türklerin tekrar çoğalması için yeniden bir nesil oluşturdu. E, o yüzden bugün karşılaştığımız hadiselerde e, bir şeyleri ayırt edebilmek lazım. Bazı şeyler bizim kendi uhdemizde böyle e, mahremimizde e, kalması gereken şeyler. Onlar e, siyasetle, şununla, bununla kirletilmemesi gerek.
Ya şimdi ben merak ediyorum. Um, Hollanda ile maçta Türk milli takımı, Türk seyircisi acaba U E F A'nın bu soruşturma haberine dair bir şey yapar mı? Mesela az önce anlattığı çok ilginçti. Sefere giderken önde deliler kurt başlığı giymişler, uluyarak e, düşmanın üzerine gidiyorlar.
Evet.
Acaba bütün stat aynı anda olur mu <laughs> bilmiyorum. Olur mu?
Bilmiyorum.
Olur ama.
Ama biliyorsunuz Sayın Bahçeli'nin ocak dışısın diye bir şey var öyle. Ulayan bir şeyde. E, bir ülkü ocaklarından birisi ocak dışısın diyor. Şimdi onlar nasıl karşılar bilmiyorum onu ama tabii işin latifesi.
Peki.
E, ama biz savaşlarda bunları kullanmışız. Bu artık net bizden olmayan tarihçilerin bile yazdığı bir şey. Görünen bir gerçek.
Biz niye ele aldık bu konuyu? Bu hareket bizim. Buna hepiniz sahip çıkabilirsiniz.
Ordinarius Profesör Doktor Fuat Köprülü Türkiyat Enstitüsü'nü e, kurarken bir amblem tasarlatmak istiyor. Atatürk e, amblem için, arma için şöyle bir şey söylüyor. Fuat Bey, karlı tanrı, da, karlı tanrı dağlarının önünde elinde meşale tutan bir bozkurt olsun. Bu meşale genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ilminin ifadesi olsun. Ergenekon'dan çıkmamızda kılavuz olan bozkurt, Türklüğün Anadolu topraklarındaki yeni devletinin kuruluşunu ifade etsin. Bakın, bozkurt. Ve e, bir şey daha okumak istiyorum. Hemen onu da açalım. O İstanbul'un işgali sırasında Ergenekon yazısından bahsetmiştik ya, bakın onu e, kısa çok uzatmadan okuyacağım. Hepsinde terk edilmiş geniş yüksek yaylaların hasreti varmış. Bütün gayretlerini sarf etmişler, sağa başvurmuşlar, sola başvurmuşlar. Hiçbir taraftan ufacık bir çıkış yeri açmak kabil değil. Derken günün birinde burada bir kurt peyda oluvermiş. Bu kurt bir delik bulmuş. Onun arkasından bir demirci hemen ocak yakmış, taş eritmiş. Anlatıyor ve e, ne diyor şurada? Türk efsanesinde etrafı yüce dağlarla çevrilmiş bu dar yurdun adına Ergenekon ve bu yol gösterici kurdun adına da Börteçine diyorlar. Dünkü amansız kavgadan arta kalan sakat, hasta, yaşlı ve öksüz beş on milyon Türk'ün iki yıldır sabah akşam hem kendi kendine hem de başkalarına sorduğu so- sual bundan ibarettir. Geniş ovaları ve yüksek yaylaları arkamızda bıraktık. Yegane emelimiz taşsız, dikensiz bir yol üzerinde yürümektir. Bu doğru yolu bize kim gösterecek? Hangi bileği kuvvetli demirci örsüyle bize böyle bir doğru yola çıkan kapıyı açacak? Yani biz sıkıştığımızda, biz sıkıştığımızda bugünlerki gibi bakın her dönem Türk e, böyle sıkıntılı anlar yaşadı.
O kurt çıkıyor işte. Evet.
Ve bu sembollerle, bu yakarışlarla, e, kendi o dönemki dinleriyle e, yakararak bir lider beklediler. Ve o lider de Gökbörü olarak adlandırıldı.
Bu kadar basit olay. Bugün de içinde bulunduğumuz durum hakikaten e, yani sadece bizim hatalarımızdan kaynaklı değil, aynı zamanda küresel olarak da çok büyük bir problem var. E, yine Türk'ün böyle sıkıştığı bir döneme e, tekabül ediyor. yüz yıl öncekinden e, yüz yıl önceki gibi sıkışmışlık bir dönem var. E, umarım o gökbörü yine bize doğru yolu gösterir ve e, o yol üzerinde Türk tekrar kendi huzurunu, refahını, mutluluğunu sağlayabilir.
İnşallah. Hiçbir zarar ziyana uğramadan kurt vardır, hep var olacaktır diye de yayını tamamlayalım. Ömer Can Talu teşekkür ederiz. on kişiye İstanbul'un İşgali kitabını hediye edeceğiz. Bunun için Instagram sayfama gelmeniz gerekiyor. Ne yapacağınızı anlatacağız. Ağzına gönlüne sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Bunu anlatma fırsatı verdiniz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz. Hep olduğu gibi görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.